Yani bir Ekim'den bu yana aslında Türkiye siyasetinde olağanüstü gelişmeler yaşandı, öyle ifade etmek lazım. Elbette ki bu gelişmeler Orta Doğu siyasetinden de bağımsız ele alınmaması gerekiyor. Sonuçta Orta Doğu coğrafyası her yönüyle bir savaş coğrafyası ve bugün aslında bir Ekim'den bu yana yaşanan gelişmelerin her biri bir yandan savaşa karşı barış mücadelesini ne kadar yükseltebileceğiz? Kürt sorunun demokratik çözümü için aslında ne gibi adımlar atılacak ve bu sorunun nihai anlamda onurlu bir barışla sonuçlanması ve aynı zamanda da demokratik bir cumhuriyetin inşası açısından bizi kaçınılmaz aslında gelişmelerin içerisinde görmek gerekiyor. Yani bu günleri de, bu süreçleri de aslında hem demokratik siyaset alanının çok iyi değerlendirmesi lazım ama aynı zamanda devletin de hem Orta Doğu siyasetinde hem Türkiye siyasetinde Kürt sorunun demokratik çözümü açısından da Sayın Öcalan'ı e, muhatap olarak görmekle birlikte e, bu soruna dair aslında çözümlere dair artık adımların atılması gereken e, bir yılı tamamlamış bulunmaktayız. E, Sayın Öcalan'ın atmış olduğu adımlar, yapmış olduğu çağrılar, e, yani Orta Doğu coğrafyasında, Türkiye siyasetinde de attığı her adım aslında ciddi bir e, fırsat sunuyor. Hem Türkiye halklarına hem Orta Doğu halkları açısından da. Burada baktığımızda sadece aslında hem örgütün bu konuda adımlar attığını, Kürt halkının bu konuda ne kadar hazır olduğunu ve mücadele etme açısından da esaslı bir duruşunu olduğunu görüyoruz. Özellikle P K K'nin silah yakma eylemiyle birlikte ve komisyonun oluşmasıyla birlikte burada aslında en çok dile getirilen meseleler, evet, bu süreç nasıl işlenecek ve komisyon çalışmalarını tamamladığı zaman T B M M'ye nasıl bir taslak sunacak ya da bir rapor nasıl sunacak? Burada aslında odaklanması gereken bir durum var ama hala şunu da görüyoruz, asıl muhatabın hala dinlenmediğini, yani Sayın Öcalan'ın bu sürecin baş aktörü olduğu her yönüyle, yani belki devlet bunu fiili olarak kabul ediyor ama hala resmi olarak kabul etmiş durumda değil, atılan adımlardan görüyoruz. Yani komisyonun hala İmralı'ya gitmemiş olması, Kürt sorunun demokratik çözümünde Sayın Öcalan'ın yol haritasının ne olduğunu birebir aslında ondan dinlememek bu soruna yaklaşımda da aslında eksikleri göz önüne sunuyor. Yine siz de bahsettiniz. Devlet Bahçeli'nin işte çağrısı üzerinden hani gelsin mecliste konuşsun dendi. Ama hala bir yandan tecrit var. Ama hala Avrupa Konseyi'nin umut hakkı üzerinden aslında yapmış olduğu değerlendirme komisyon için de aslında bir fırsat. Yani hem komisyona atıfta bulunuyor, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne atıfta bulunuyor ve Sayın Öcalan şahsında aslında umut hakkı dediğimizde dört bine yakın aslında hükümlünün de bundan faydalanacağını düşündüğümüzde aslında bir yasal düzenleme tamamıyla ihtiyaç halinde. Ama bu tekniki bir sorun değil aynı zamanda. Bu aynı zamanda Kürt sorunun demokratik çözümüne de yaklaşımı ortaya koyuyor. Yani meclisin Burada olası bir umut hakkı üzerinden ertelemeci bir tavrı Kürt sorunu aslında erteleyen bir tavır demektir. İktidarla mücadele etme kabiliyetine en çok aslında toplumsal hareketler açısından kadın hareketleri sahip. O yönüyle de bu sürecin de güvencesi, öncüsü kadınlar. Öyle ifade etmek lazım. Ve iktidar aslında kadınları bu sürece katmak istemiyor. Onun da farkındayız. Ama bizler mücadelemizle bu sürecin öznesi olma açısından da kararlıyız. Hem siyaset açısından hem mücadele açısından da bunu hayata geçireceğiz. Bunun eylem etkinliklerini örmeye devam edeceğiz. Kadınlarla buluşmaya devam edeceğiz. Kadınlarla ortak tartışmalar yürütmeye, bu süreci anlama açısından, bu süreci aslında neden barışa dair mücadele ekseninde yürütmemiz gerektiği ve bu mücadeleyle birlikte neden bir demokratik topluma ihtiyaç duyduğumuzu tartışıp bu şekilde aslında mücadeleyi büyüteceğiz. Şöyle, yani üç Mart'tan beri kadın buluşmaları ekseninde yürüttük bu süreci. Hem kadınlarla birlikte tartışma ve aslında ne olup bitiyor, ne yapabiliriz noktasında, hangi alanlarda eksiklik var, nasıl tamamlanırız üzerinden. Yeri geldiğinde eleştiri, yeri geldiğinde öz eleştiri verdiğimiz süreçleri de gören bir yerde buluşmalar söz konusu. Bu dönemde aslında bir yandan meclis açıldı biliyorsunuz ve önümüzdeki günlerde komisyondan da oraya veriler gidecek. Ve biz orada aslında bir şekilde yine kadın siyasetçilerle bir şekilde bu tartışmayı yürütmek istiyoruz. Yani bu işin öznesi olma açısından illaki komisyonda yer almanız gerekmiyor. O mecliste yer alan her bir kadın aslında e, istediği zaman bu sürecin öznesi de olabilir. Yani kendi siyasi partisinden bağımsız bir duruş da sergileyebilir. Yani bu mecliste şu demek değildir. E, kendi partisi grubunun dışında düşünüyor değil. Yani bir barış siyasetinin dilini bir kürsüde bile konuşabilmek bizim için değiştiren, dönüştüren bir sürecin içinde yer almak demektir. Yine biliyorsunuz yirmi beş Kasım'a gideceğiz. Ee, Uluslararası Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele takvimini oluşturacağız. Ve burada da barış ve kadın eksenli bir mücadele hattını sokaklarda daha da büyüteceğiz. Çünkü hala şiddet devam ediyor. Her gün kadınlar katlediliyor. Ee, ve iktidar kadın düşmanı politikalarından bir an olsun taviz vermiyor. Yani hem bir yandan barış ve demokratik toplumu konuşuyoruz ama bir yandan da bunun dışında itilmeye çalışan, nefretin hedefi haline getirmeye çalışılan bir kadın gerçekliği de var. Bunu daha da aslında büyütmek gerekiyor. Yani mücadelesini büyütmek gerekiyor. Yani özellikle burada kadın özgürlük ve eşitlik mücadelesini daha çok aslında alanlarda büyüteceğimiz e, buluşmaları yapacağız. Dediğim gibi kent kent kadın buluşmaları devam edecek. Çünkü bir kere gittikle olmuyor bu işler. Yani hem mevcut medyanın e, savaş dili, e, cinsiyetçi dili, hem de aslında siyaset dediğimiz alanda iktidar olanların kutuplaştırıcı dili, ülkede kadınların ya da halkların gerçekten bir demokratik yaşam tahayyülünün önüne geçiyor.
O yönüyle her süreci birlikte örebilmek açısından buluşmalar devam edecek, tartışmalar devam edecek, eylem etkinlik takvimimiz asla bitmeyecek. Yani bizim siyasetimiz biliyorsunuz mücadele siyaseti aynı zamanda. Yani biz müzakere yapıyoruz deyip de kadın mücadelesini bir tarafta tutamayız. Ya da kadın mücadelesi yapıyoruz diye kadınların müzakeresini bir tarafta tutamayız. Yani iç içe geçen çoklu mücadele alanlarımızda durmadan genişlemeye de çalışan, kadın mücadelesinin genişlemesi için de olanaklar yaratmaya çalışan ve genişleyen bir, bu kadın mücadelesini de siyasete taşımaya çalışan bir eylem hattı üzerinden bu süreci götüreceğiz. Yani şöyle, bu, bunun için aslında çoklu başlıkları sıraladık. Yani bir kere Kürt sorunu demokratik çözümünden bahsediyorsak e, Sayın Öcalan'ın özgürlüğü esastır burada. Yani koşullarının eşit koşullar haline gelmesi, fiziki özgürlüğünün sağlanabilmesi, umut hakkının devreye girebilmesi. Yani bunun için bir şey var, olanak da var. Ama aynı zamanda Sayın Öcalan baş aktörse gerçekten burada onun birebir aslında halkıyla, diğer kesimlerle iletişim kurabilecek o e, keyfi tecritin tamamıyla da ortadan kalkması gerekiyor. E, yine e, demokratikleşme dediğimiz alan dediğimiz buraların aslında kadın perspektifiyle inşa edilmesi gerekiyor. Yani yasalarda yapılacak değişikliklerden tutalım, infaz meselesine kadar, kayyum siyasetinden ana dil meselesine kadar burada aslında kadın perspektifinde çalışma yürütülmesi lazım. Biz kadınlar da bunu istiyoruz aslında. Yani bir barış siyaseti aynı zamanda demokratik cumhuriyet demektir.